Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız, yani beğenirseniz sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Çağdaş Cam'a bakacağız. Sümer Varlık, Reeder Teknoloji ve Bimas hakkında dedikodu yapacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim arkadaşlar. Borsa İstanbul 40,5 puanlık bir geri çekilme yaptı. 9724 puanla kapanışa gittik. Şöyle baktığımızda dün buraya bir tane çizgi atmıştık. Burayı belki test edebilir aşağı giderse arkadaşlar demiştik ki 9709 bölgesiydi. Şuradaki tepe noktası yani arkadaşlar, şuradaki şeyleri görüyorsunuz. Daha öncesinde aşağıdan geldiğimizde bize direnç gösteren güçlü bir noktaydı burası. Burayı test edip bir üfürük yukarı tepki almayı başardı. Bundan sonraki süreçte pazartesi 9850, yani yukarıdaki 9850'yi yukarı kırma mücadelesi vereceğiz. Maalesef Fed'in faiz indirimini hiç görmezden geldi. Faiz indirimi sonrasında yapılan toplantıda arkadaşlar 2025 yılında 4 tane faiz indirim beklentisi vardı. Bunu 2'ye indirdiler. Buna nazaran bunu kötü fiyatladı söyleniyor ama bana birazcık tatava tıraş gibi geldi. Çünkü en azından faiz indirimini fiyatlayıp ondan sonraki süreçte o haberi erken fiyatlamaya geçebilirdi. Faiz indirimini tamamen pas geçti. Biz artık gözümüzü ayın 26'sında Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararına çevireceğiz. Ondan bir miktar yukarı yönlü tepki bulma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar. Orada da 150 BC'lik bir faiz indirim beklentisi var. Evet canlarım ciğerlerim, hemen şöyle kağıtlarımıza göz atalım. Çağdaş Cam %7.59 oranda bir geri çekilme yaptı. Geri çekilme de değil, dökülme yaptı diyebiliriz. 24 lira 60 kuruşla kapanışa gitti. Merak eden varsa ben henüz satmadım. Hala elimde duruyor arkadaşlar Çağdaş Cam. <laughs> Şimdi burada arkadaşlar aşağı doğru hareketliliği var. Çağdaş Cam'ı daha öncesinden konuşmuştuk. Şirketin geçmişteki performansını ben çok beğeniyorum arkadaşlar demiştim. 2021, 2022, 2023 yıllarında süper performans göstermiş. Hem karlılığını ikiye katlamayı başaran hem toplam ve öz kaynaklarını ikiye katlamayı başaran bir şirket dedim. 3 sene boyunca çok iyi performans göstermiş. Buna nazaran arkadaşlar faaliyetlerini bu şekilde sürdürdüğü müddetçe iyi bilançolar açıklamaya devam edecektir diye düşünüyorum ben. Şimdilik aşağı doğru bir telaş, panik satışı diyebiliriz arkadaşlar. Tavanı bozdu ve küçük yatırımcının birçoğu hemen satışa geçti. Panik satışına geçtiler. Ben daha satmadım. Elimde duruyor arkadaşlar. Hemen şöyle alan satan kurumlara inceden bir göz atalım. Kimler almış, kimler satmış. Bunu bir görelim arkadaşlar. Şöyle baktığımızda alan kurumlar tarafında Philip Capital var. 1 milyon 5325 lot almış. Tera 861.626 lot. Ünlü 833.652 lot. Gedik 730.659. İş Yatırım 493.653 lot almış. Alan kurumlar bunlar. Bugün arkadaşlar en fazla tahtacı konumuna çıkan Philip Capital olarak görülüyor. Satan kurumlara şöyle hemen göz attığımızda Ziraat birinci sırada 1.965.323 lot, Vakıf 1.318.416 lot, Garanti 938.725 lot, Midas 834.618, Ak Yatırım 591.326 lot satış yapan satış gelen kurumlarda bunlar arkadaşlar, görüyorsunuz satış yapanlar daha fazla. Dediğim gibi burada küçük yatırımcının telaşesi var arkadaşlar. Bir şey tavanı bozduğu zaman hemen satışa geçen birçok kardeşimiz var. Henüz ben satmadım. Sabırla beklemeyi düşünüyorum. Bu şirketi gerçekten ben çok beğendim. Geleceğe yatırım açısından iyi olabileceğini düşündüğüm şirketlerden bir tanesi. Daha henüz aşağı halka arza doğru sarkmadığı üzere tekrar yeniden toparlama ihtimaline bakacağız. Aşağıda destek noktası henüz yok arkadaşlar. Şurada iğne attığı noktayı görüyorsunuz. Orada takılıyor. Yani açılışla birlikte buradan destek bulup yeniden yukarı yönlü hareket alma çabası göstereceğiz. Şuradaki son iğnesi arkadaşlar hemen onu buraya kadar iğne uzatmış. Açılışla birlikte yeniden yukarı yönlü toparlama çabası göstereceğiz. Pazartesi günü Çağdaş Cam'da. Diğer kağıdımız arkadaşlarım şöyle Sümer Varlık %9.25 oranda bir geri çekilme yaptı. Döküldü, 22 lira 36 kuruşla kapanışa gitti. Halka arz fiyatının hemen bir üfürük üzerinde arkadaşlar. Çağdaş Cam şöyle görüyorsunuz, şu aşağıdaki mavi çizgi halka arz fiyatı arkadaşlar. Aşağıda da henüz destek alabileceği, destek bulabileceği bir nokta yok. Sadece son kapanışa gittiği noktada 3 tane bar var. Burayı 3 kez test ettiği görülüyor bu kağıtta da arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz uzun bir tane iğne atmış. Bir de şu barın iğnesi var. Bir de son barı var arkadaşlar. Buradan destek arayışı içerisinde. Bu da buradan yukarı tepki bulma mücadelesi verecek Sümer Varlık'ta arkadaşlar. Şöyle hemen alan satan kurumlar kimler? Onlara da hızlıca bir göz atalım. Şöyle baktığımızda arkadaşlar alan kurumlar tarafında birinci sırada A1 Kapital var. Trader bir şirket olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Şimdilik topluyor görünse de arkadaşlar ileride hemen birden hızlıca satışa da geçebiliyor A1 Kapital. 238.711 lot almış. Alnus 226.656 lot. Deniz 206.834 lot. ING 206.823 lot. Philip Kapital 181.336 lot almış. Alan kurumlar bunlar. Alış geldi gelen kurumlar. Bir de satış gelen kurumlara bir göz atalım. Ziraat birinci sırada 602.957 lot, Halk 302.525 lot, Garanti 266.364 lot, Yapı Kredi 216.462 lot, Vakıf 204.057 lot. Satış gelen kurumlarda bunlar canlarım ciğerlerim. Dediğim gibi arkadaşlar bu kağıtlarımızda çabuk satış geldi. Özellikle de Sümer Varlık'ta biliyorsunuz varlık yönetim şirketi bankaların parasını alamadığı müşterilerin alacaklarını çok makul ucuz bir fiyata varlık şirketlerine devrediyor. Bunlar da makul fiyata aldıkları <clears throat> borçları arkadaşlar haciz yoluyla Tahsil etme çabası gösteren şirketler. Her ne kadar birçok insan beğenmese de şirketin 3 yıllık performansı gerçekten, son 3 yıllık performansı gerçekten çok iyi. Hem toplam varlıklar, öz kaynaklarında bu şirketimiz de artış göstermiş. Hem de arkadaşlar karlılığını ikiye katlayarak geliyor. Şirket performansı iyi. Buna nazaran arkadaşlar yarın ne yapacağız? Açılışla birlikte canlarım ciğerlerim buradan tepki bulup, yarın diyorum pazartesi açılışla birlikte buradan tepki bulup yeniden yukarı yönlü hareket alma çabası göstereceğiz. Evet, şöyle Reeder Teknoloji %0.84 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. 12 kuruşluk 14 lira 38 kuruşla kapanışa gitti. Son saatte yapmış olduğu performansla arkadaşlar gerçekten çok iyi bir hamle yaptı. Yukarı yönlü aşağıdaki 14 lira 5 kuruş destek noktasını görüyorsunuz. Bura arkadaşlar çok iyi çalıştı. Buradan desteğini buldu. Yukarı yönlü zıpladık. Yeniden bir miktar umutlandık diyebiliriz. Ortak satışı gelmişti biliyorsunuz. Ortak satışı bizi bu hallere dökmüştü arkadaşlar. Bizim için burası önemli. Son kalemiz, son destek noktamız arkadaşlar diye konuşmuştuk ki son destek noktası çalıştı. Pazartesi günü 14 lira 50 kuruşun üzerine çıkma çabası göstereceğiz Reeder Teknoloji'de. Ortak satışı bittiği üzere arkadaşlar buralar dip noktalar olarak görülüyor arkadaşlar diye konuşmuştuk zaten. Ben aşağılardan almıştım. 14 lira 70 kuruştan almıştım biliyorsunuz. Hala elimde tutmaya devam ediyorum. Ortak satışı bittiği üzere günü geldiğinde yeniden yukarı yönlü hareket alacağını düşünüyorum. Yorumlarda bazı arkadaşlar Reeder Teknoloji'nin <clears throat> tahtayı kapatma ihtimali varmış abi diye yazanlar var. Öyle bir şey olsa arkadaşlar şirket hiç büyümeye gittiğini açıklar mı? Personel sayısını 600 küsürden 800 küsüre çıkardığını ve 208 adet dükkan sayısını 258'e çıkaracağını duyurmuştu. Şirket büyümeye gittiğini belirtti bize KAP haberiyle birlikte. Elektrikli araç üretimi de sürüyor biliyorsunuz. 2025 yılının ikinci çeyreğinde Rimac 4 kapılı aracını sipariş toplamaya başlayacağını açıklamıştı. Sabırlı olup bekleyeceğiz arkadaşlar. Kağıdımız yeniden yukarı tepki bulacaktır. Dediğim gibi ben buralardan aldım. Yukarı yönlü hareket almasını bekliyorum arkadaşlar. Pazartesi günü 14.50 yeni hedef noktamız olacak. 14.50'nin üstüne çıkmaya çalışacağız. Bimaş <clears throat> %1.44 oranında bir geri çekilme yaptı. 494 lira 75 kuruşla kapanışa gitti. Gerçekten çok acayip bir geri çekilme yaşadık. Şöyle baktığımızda arkadaşlar 511 lira benim maliyetim arkadaşlar Bimaş'ta, daha önce de söylemiştim. Sabırlı olup beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Merkez Bankası faiz kararıyla birlikte burada da yukarı yönlü tepki bulup şuradaki zirveye doğru, yani 542 liraya doğru yükselme mücadelesi vereceğiz arkadaşlar Bimaş'ta. Bimaş 1,5 sene önceki fiyat arkadaşlar 127 liraydı. 630 lirayı gördü. Yani yaklaşık 1,5 senelik periyotta 127 liradan 630 liraya kadar çıkmış bir kağıt ki o kadar baskılamaya rağmen Borsa İstanbul'da yoluna devam edip tınmadan zirve yapmıştı 630 lirayla. Bundan sonraki süreçte de arkadaşlar 2025 yılında da 1000 liraları test edebileceğini düşünüyorum ben açıkçası. O yüzden bir miktar ben de aldım. Elimde tutmayı düşünüyorum bir miktar. Bugün aynı zamanda Bimas temettü verdi. Aldık temettümüzü de arkadaşlar. O temettüyle de yeni lot alabilirim belki diğer kağıtlardan. Hedef noktamız <clears throat> 494.5'tan arkadaşlar destek bulup yukarı tepki bulma mücadelesi vereceğiz canlarım ciğerlerim. Burası neresiydi? Bizim şuradaki boşluk noktasının alt köşesiydi arkadaşlar. Boşluğu bulamadım. Evet, şuradaki boşluğumuzun arkadaşlar alt köşesiydi. Alt noktasındayız. Zaten boşluk almaya indiğinde bir kademe aşağı düşmüştü. Aşağıdaki kademeyi şey yapıyorduk. Şu anda bu kademenin üzerindeyiz arkadaşlar. Yani en alttaki kademeye düşmeyelim yeter diyorum ben. Öyle söyleyeyim. Şöyle baktığımızda 494.5'tan destek bulup yukarı yönlü tepki bulma mücadelesi vereceğiz ki en aşağıdaki şu testere yatay piyasasına tekrar yeniden düşmemek birinci öncelikli hedefimiz olacak. Pazartesi günü hemen açılışla birlikte buradan yukarı yönlü tepki bulmak olacak ilk hedefimiz arkadaşlar. Şuradaki 507 liranın üstüne çıkmaya çalışacağız. Evet canlarım ciğerlerim, konuşacaklarım, anlatacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.